Habertürk nokta com'a hoş geldiniz. E, Habertürk yazarı Güntay Şimşek konuğumuz. E, pandemi sürecinde artık aşı konusunda özellikle e, sona gelindi. İşte Alman kökenli, e, A B D kökenli ve Çin aşısı artık sonlarda. E, fakat şimdi e, gündeme gelen bir başka konu, asıl çok önemli konu havacılık sektörü. Çünkü aşının taşınması konusu çok önemli. E, çok e, eksi yetmiş derecede galiba bir tanesi taşınmak zorunda.
Evet.
Diğerleri de e, soğuk taşıma zincirine dahil olmak durumunda aşının güvenilirliği açısından. E, havacılık sektörü de burada yine e, başrolde diyebiliriz. Yani çok önemli bir nokta değil mi bu alanda şimdi?
Kesinlikle, yani aşı ve bunun lojistiği, nakliyesi derken bir numaralı sorumluluk yine havayollarına düşüyor.
Hı hı. Hava yollarında. Hı hı.
Çünkü bunun yani hem soğuk halkasını koruyacaksınız, soğuk halkasını korumak için de zamanla yarışmanız lazım.
Hı hı. Evet, evet.
En hızlı ulaşım aracı da havayolu.
Hı hı.
Hem hızlı hem e, o lojistik merkezleri hazır olma anlamında da bu tarz soğuk halkasını koruyacak şekilde işin taşımasını yapmak için de yine en hızlı hazırlanacak sektör de havayolu.
Hı hı. Hı hı. Hı hı.
Çünkü havayolu taşı, havayoluyla taşınan veyahut da hava kargoyla taşınan ürünler genellikle e, yükte hafif, pahada değerli ürünler oluyor.
Evet.
Onun için de oradaki hassasiyet, önlemler çok daha yüksek seviyede ve oradaki dinamizm de mesela bir kara veyahut da deniz, demir taşı, demiryolu taşımasına göre daha e, yüksek seviyede personel kalitesiyle, imkanlarıyla, bu işe verilen değerle ve giderek de hava kargo taşımacılığı diğer ulaşım modlarından da pay almaya başlıyor.
Hı hı. Hı hı. Hı hı. Hı hı. Hı hı. Evet, bir de şimdi pandemi sürecinde aşı konusu sağlık açısından da çok hayati öneme sahip tabii.
Pandemi sürecinde aşı şimdi bir insanlık için önemi var ama havayolları için çok daha önemli.
Hı hı.
Çünkü havayolları bu, bu süreçte çok ciddi zarar ediyor.
Hı hı. Şimdi bu konuda bir rekabet ve yarış söz konusu, değil mi?
Evet.
Yani bu konuda başarılı olan da biraz o süreçte uğradığı zararı en aza mı indirgeyecek belki e, telafi etme yarışında aynı zamanda.
Şimdi iki, iki yönü var. Birincisi işte aşı olmadığı için veyahut da ilaç bulunamadığı için bu salgın böyle bu şekilde gittikçe havayolu sektör olarak toplamda endüstri olarak uçak üreteni, bu sektörden faydalanan, bakım onarım yapan, havayolu işte işletmeciliği yapan, kargosunu yapan terminaller, havalimanları, yani hepsi ciddi zarar görüyor.
Evet. Hı hı. Hı hı. Hı hı.
Dolayısıyla aşı haberi gelir gelmez işte ilk BioNTech'in iki Türk bilim adamının Almanya'da geliştirdiği ilaç haberi geldiğinde dikkat edersen havacılık sektöründe borsadaki şirketlerin değeri anında yukarı çıktı.
Hı hı. Yükseldi, evet.
Çünkü bir ümit var oldu.
Hı hı.
Burada havacılık sektörü iki açıdan bakıyor. Bir, bu aşıda hızlı rol alıp her tarafa dağıtımında bu rol alarak dağıtarak Bir e, verimlilik, gelir elde etmek.
Elde etmek.
İkincisi de bu süreci ne kadar hızlı yaparsa havacılık sektörünü de toptan o kadar ayağa kaldıracak, seyahat sektörünü. Yani çözüm bulunduğunda.
Hı hı.
Dolayısıyla havacılık sektörü için bunun iki önemi var. Bir, kendisi taşıyacağı için yeni bir ürün, yük taşıması gereken bir ürün ortaya çıktı.
Hı hı.
Onun nakliyesini yapacak ve onun hazırlığını yapıyor. Bazı hava yolları uçuramadığı bu dönemde uçakların yolcu koltuklarını sökerek onu kargo taşımacılığına çeviriyor. Hatta mesela bugün okuduğum Lufthansa da o, o tarz hazırlık yapıyor.
Çevirdi, evet. Hı. Hı hı. Hı hı.
Yani bu aşı taşımacılığını hızlı, süratli yapabilmek için e, kargo uçaklarına ilave olarak yolcu uçaklarını da kargo taşımacılığına hazır hale getiriyor.
Hı hı.
Zaten bu salgın başladığında bu tarz hazırlıklar yapılmıştı.
Hı hı.
Şimdi bu yaşanıyor. Türk Hava Yolları zaten başından beri bu salgın süreciyle birlikte kargo tarafını en hızlı, en güçlü, evet, büyüten şirket oldu.
Evet, bu haberlerle de gündeme gelmişti Türk Hava Yolları. Hı hı.
Yani şu an tabii başlangıçta ilk dünyadaki kargo şirketi ilk onda sekiz dokuz, dokuz diyelim o civarlardaysa şu an beşinci sıraya geldi.
Çok hızlı adaptasyon süreci yaşandı orada, değil mi? Hemen bir kargo taşımacılığına dönüldü. Hı hı. Hı hı. Evet. Hı.
Burada şey önemli. Daha önce havacılık sektöründe kargo taşımacılığı yolcu uçakların altında taşınıyordu. Yolcu uçakları piyasadan çekilince iş sadece kargo uçaklarına kaldı.
Hı.
Onun için de kargo uçağı da yetersizliği, onu çoğaltmak gerekiyor. Daha önce hava yoluyla taşınan kargonun yüzde seksen beş seksen civarları diyelim yolcu uçaklarının altında taşınıyordu.
Hı hı.
on beş yirmisi de kargo uçakları. Şimdi o e, biraz tersine döndü. Yani nereden baksan kargo uçaklarıyla taşınanlar şu an otuz beş kırk seviyelerine gelmiş olabilir yani.
Hı hı hı.
Dolayısıyla ciddi kargo uçağına ihtiyaç var. Onu da yolcu uçağına dönüştürerek yapmaya çalışıyorlar.
Peki, Türk Hava Yolları aşıları taşımaya hazır mı noktasında bugün bir açıklama e, geldi.
Evet.
Türk Hava Yolları Yönetim Kurulu İcra Komitesi Başkanı İlker Aycı'dan aşının ihtiyaç duyacağı tüm saklama ve taşıma koşullarını sağlayacak donanıma sahibiz. Dünyanın neresinde olursa olsun biz ulaşmaya ve ulaştırmaya hazırız dedi.
Evet.
Siz de gezdiniz e, değil mi e, bu uçakları?
Evet, ben dün Türk Hava Yolları'nın kargo, Turkish Cargo'nun merkezindeydim.
Hı hı.
Gezdim, yerinde gördük.
Tamam.
Yani nasıl taşınıyor, ne oluyor? Çünkü evet.
Öyleyse sizden dinleyelim. Yani hazır mı Türk Hava Yolları? E, hazır olduğunu e, izlediniz, gördünüz mü?
Şimdi Yönetim Kurulu Başkanı İlker Bey de işaret ediyor hazırız diye. Ben de geçen hafta yazmıştım hazır mı diye. Çünkü hava yolları arasında yarış var ya, Emirates Orta Doğu'dan onlar işte rol almaya çalışıyordu.
Hı hı. Hı hı hı.
Burada sıkıntı ilk BioNTech'te çıktığında eksi yetmiş derecede taşınması gereken bir aşı. İlk ortaya çıkan, ilk ümit olan o. En hazır olan da o.
Hı
Dolayısıyla havacılık sektörü hemen ona odaklandı. Yani eksi yetmiş derecede nasıl taşınır?
hı.
Şimdi bunun bir defa altını çizelim.
Evet.
Havacılık sektöründe bu tarz soğuk halkası, soğuk zinciri korunarak taşınması gereken yükler, konteynerler var. Özel konteyner. Bir kutu düşünün.
Hı hı.
Onun kendi içinde bataryası, sistemi var.
Hı.
Yani siz şu ürünü diyelim ki yetmiş derecede koruyacaksınız. Önce bu ürün kuru buzlarla birlikte yetmiş derecede korunacak halde hazır hale getiriliyor. Diyelim ki onu normal oda sıcaklığında on sekiz ile yirmi iki arasında diyelim bu altı yedi saat durabilirse bile o sistem kuru buzlarla beraber onu koruyor.
Hı. Hı hı.
Ama ondan sonra soğuk zinciri bozulacağı için siz onu uygun ortama almanız lazım. Şimdi sektörde veyahut da e, kamuoyunda şu yanlış anlaşılıyor. Yani havacılık sektörü de bunu eksi yetmişte taşıyacak değil.
Hı.
Mesela Türk Hava Yolları'ndaki şeyler var, konteynerler var. Dün mesela gördüm. Dedim bu kaça kadar soğutabiliyor veyahut da soğuk halkasını koruyor. Eksi yirmi.
Hı.
Siz zaten diyelim ki yetmiş derecede korumaya alınmış bir aşıyı onun içine koyduğunuz zaman, çünkü o oda sıcaklığında diyelim ki beş altı saat eksi yetmiş dereceye koruyorsa zaten eksi yirmiyi aldığınız zaman onun zaten kendi içindeki özel üretilmiş lojistik o kabları içinde kuru buzlarla beraber zaten koruyor.
Hı hı. Hı hı. Hı.
Yani ilave bir havacılık sektörü, onun için İlker Bey diyor biz hazırız. Çünkü bu şekilde konteynerleri var, zaten taşıyorlardı.
Hı hı. Hı hı hı.
Yani gittim mesela dün ilaç vardı. De, kaç dedim bu, dediler bu artı iki ile beş derece arasında, bir tanesi vardı eksi iki derecede ama o konteyner fişe takılı, gideceği ülkeye için saatini bekliyor.
Hı hı. Hı hı.
Fişe takılı, şarj ediliyor. Zaten fişten çıkardığınız zaman o soğuk şeyini devam ettiriyor.
Bir süre devam ediyor zaten.
Ne devam ediyor da gideceği yere kadar.
Hı hı. Hı hı.
İlave içinde kuru buz da var.
Hı hı.
Sadece ne yapacaksınız? Belki çok yoğun taşıma gerekiyorsa bir uçak sayınızı, uçakların esnaflarını, çünkü o konteynerler de bir büyük gövdeli uçaklara göre bir de dar gövdeli uçaklara göre dizayn edilmiş konteynerler.
Hı.
Onların adedini çoğaltmanız gerekecek. Uçak sayınız belki şey olacak ama soğuk halkasını koruma anlamında dün benim yerinde gördüğüm Türk Hava Yolları buna tamamen hazır.
Hazır.
Yani bir tarafta bakıyorsunuz meyve odası var. Özel meyvelerin gittiği ve saklandığı belirli derecede korunması gereken hayvanlar gönderiliyor.
Hı hı. Hı hı. Hı.
O yandan bitkiler gönderiliyor.
Hı.
E,
Yani bu, bu tür taşımacılık hep yapılıyordu zaten. Zaten bir soğuk zincir e, olması lazımdı hani gıdalar vesaire içinde ama aşı için belki eksi yetmiş derece olunca çok büyük soru işareti oldu e, insanlarda değil mi?
yapılıyordu. Evet, evet. Evet. Hı hı. Orada evet, ne olacak?
Nasıl olacak falan diye.
Şimdi gittim baktım bir tane oda var.
Hı.
Yani bu zincirin korunması için Türk Hava Yolları'nın kargo merkezinde bir tane oda var. Ne yapmışlar? Arkaya bir tane daha büyüğünü yapmışlar. Yani ilave odalara ve ilave teknolojik donanıma, işte bu konteynerlere falan ihtiyacınız var.
Hı. Hı hı. Hı hı.
Onların lojistiğini yapmanız lazım. Onu da işte endüstri üretecek.
Hı hı.
Bunlar da temin edip koyacaklar. Bunun çalışması yapılıyor.
Hı hı. Hı hı.
Ve diğer taraftan da hava yolları ilaç şirketleriyle ciddi anlamda diyalog içindeler. Bildiğim kadarıyla İlker Bey de mesela BioNTech'le, diğerleriyle falan bunlar yoğun temas halindeler.
Hı. Hı hı. Hı
Çünkü herkes de havayolları da biz hazırız yarışındalar. Yerlerini gösteriyorlar, kargo kapasitelerini gösteriyorlar. Bir de Türk Hava Yolları şu an bile iki yüz ayrı noktaya uçuyor.
Hı.
Böyle bu şekilde network olan şey de az.
Hı hı.
E diğer taraftan tabii o yanda da ilaç ne zaman ne kadar üretilecek, aynı anda bir on milyar adet dağıtılmasından bahsediliyor ama bu aynı anda üretilemeyeceğine göre aciliyeti olan, önceliği olan yerlere bu şey.
Ne kadar dağıtılacak? Hı hı. Hı hı. Hı hı. Evet, kısım kısım belki ulaştırılacak.
Evet, evet.
Ee, Alman hükümetinin de bir açıklaması olmuştu geçenlerde. Federal ordunun da desteğini istemiş aşı dağıtım konusunda. Yani bu konu e, önemli bir konu ve belki hani ordunun da e, yine havacılık sektörüne vereceği destek söz konusu olabilir dünya çapında da. Diğer hava yollarında durum nasıl peki? Yani böyle yine bu yarışta ben varım diyen böyle öne çıkan e, hava yolları var.
Vallahi öne çıkanlar işte biz e, Türk Hava Yolları, Körfez'den Emirates, Katar, British, Lufthansa, Air France, yani böyle network'ü güçlü olan, kargo altyapısı olan şirketler bunda yarışıyor.
Hı, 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 hı. Hı hı. Hı hı. Hı hı.
Yani yine kim güçlüyse onlar sahada olacak.
Yine burada bir rekabet söz konusu.
Tabii rekabet olacak.
Hı hı.
E, bir de herhalde biraz lobilerin de etkisi olacak. Yani sadece uçağınız var, işte uygun evsafta soğutucu konteynerleriniz var, soğuk halkasını, bunlar yetmeyecek.
Hı. Hı hı. Hı hı.
Biraz da lobi de etkili. Gidip oralarda kendinizi anlatmanız, tanıtmanız gerekecek.
Hı hı. Evet, ama Türk Hava Yolları burada da rekabete hazır.
E, hazır zaten bir de e, geçen e, Çin'den Brezilya'ya ilk, ya daha doğrusu yapmışlardı da yoğunlukla bir yaptıkları aşı transferi vardı.
Her şeyle. Hı. Hı hı.
Yaptılar yani şu an zaten yapıyorlar.
Hı hı. Hı hı.
Yani eksi yetmiş için ilave bir şey yok.
Bu biraz soru işaretiydi. Evet, eksi yetmiş nasıl olacak soru işaretiydi ama e, ilave bir şey yok dediniz.
Evet, onun yani millet öyle yok. E o eksi yirmilik konteynere koyduğunuz an zaten o eksi yetmişte saklanıyordu.
Hı, konteynerlarda.
Onun ortamını bozmuyor, onu götürüyor.
Orada muhafaza edecek yani eksi yetmiş derecesinde ve sağlıklı bir şekilde ulaşacak durumda şu anda.
Evet. Evet. Evet.
Peki eklemek istediğiniz bir şey var mı?
Bu kadar. Teşekkür ederim.
Çok teşekkür ediyorum. E, Habertürk yazarı Güntay Şimşek. E, aşı sürecinde pandemide sona gelindi artık biliyoruz. Fakat e, çok soğuk derecelerde taşınması gereken aşılar söz konusu olduğu için burada da yine havacılık sektörü önemliydi. E, Türk Hava Yolları aşıya ta- taşımaya hazır mı sorusu sormuştu Güntay Şimşek geçen e, dönemki yazılarında. E, açıklama geldi. Evet, Türk Hava Yolları her şeyiyle bu e, işe hazır açıklaması geldi. Tekrar görüşmek üzere. Hoşça kalın.